Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Trabzonspor'a konuk oluyoruz. Akyazı'da. Bildiğiniz gibi puan durumları 83 arkadaşlar. Biz onlar da 55 6. sıradalar. Biz zaten şampiyon olduk ligde. Biraz formalite icabı maçlar oynuyoruz diyebilirim. Hemen şu ayarları yapmak istiyorum. Çünkü benim erkek kardeşim Mete küçüktür. Oynuyor ayarlarla falan. O yüzden bunları yapmam lazım. Gördüğünüz gibi. Bunları da kapalı yapalım. Bu formalar karışabilir mi? Karışmaz herhalde ya. Neyse böyle yapalım da. Net olsun. Maça geçmeden önce arkadaşlar ilk 11'imi saymak istiyorum. İlk 11'de bugün Moukoko, Berisha, Rossi, İrfan Can Kahveci, Emre Mor, Oosterwolde, Crespo, Alves, Arao ve Lewis var. Sezni de var arkadaşlar kalede. İyi bir maç olmasını diliyorum iki takım içinde. Hemen geçelim maça. Vakit kaybetmeyelim.
Bugünkü Süper Lig maçına katıldığınız için teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Trabzonspor.
Alves aldı. Verdi İrfan. Emre Mor. Emre. Emre baktı kaleye. Ratchet için kolay bir top oldu. Faul var Diego Rossi'ye şimdi. Niye gösteriyorsun? Niye ya? Başlayacağım işte ya. Üf. Deep Style miydi? Görsel diyelim. Oyun kumandası ayarları. Bunları kapattım ben ya. Moukoko. Şimdi İrfan. İrfan baktı kaleye, vurdu, açı çıkardı. Hızlı oynadı. Abdülkadir Ömür'e doğru.
Rossi, İrfan. Berisha gelişine az farkla dışarıda. İyi geliyor Fenerbahçe. Şimdi Trabzonspor kale vuruşunu kullanıyor. Eren Elmalı orada. Oosterwolde alamadı ondan. Eren attığı noktada takım arkadaşı Lopez var. Ama araya girdi Lewis. Rossi hızlandı Rossi. Moukoko. Berisha baktı, vurdu. Yine Ratchet için kolay bir top oldu bu. Oosterwolde bırakmadı. Emre hızını kullanır mı? Kullandı. Berisha'ya ne oluyor lan? Arao bugün ilk 11'de başladı. Kaptanlık bazbandı da onda. Tecrübeli oyuncu Fenerbahçe'de. Moukoko, Rossi, Moukoko. İrfan Can Kahveci vurdu. Ratchet çıkardı.
Hatalı park eden beyaz minibüsün sahibi acilen danışmaya beklenmektedir.
İyi fırsatlar. Lewis Moukoko'ya doğru vurdurtmadılar ona. Şimdi Rossi. Rossi. Berisha'ya, Berisha! 1-0. Berisha attı, 1-0 oldu. İşte gol. Güzel vurdu Berisha.
Fenerbahçe'nin golü.
Rossi.
Lopez. Arao çok iyi girdi araya. Trabzonsporlu taraftarların tepkisi var. Ama maç devam ediyor. Şimdi Emre Mor. Emre kaleye baktı, vurdu. Ulan ne iyi kaleciymiş bu ya. Haydi. Hadi. İleriye oynadı Raçit. Oosterwolde orada. Rosti orada. İsmail Yüksek eski bir Fenerbahçeli. Alves. Şimdi Emre. Çok güzel aldı. Çok da iyi top attı. Moukoko ağır kaldı Moukoko. Ve ilk yarı artık son dakikalar oynanıyor. Hakem bir atak şansı daha mı tanıdı? Hayır dedi ve maçı bitirdi. 1-0 öndeyiz. Miguel Crespo. Emre Mor. Geçit yok Eren Elmalı'dan Emre'ye. Sezni. İyi çıkardı. Berisha İsmail'e geldi top. Emre Mor. İsmail'e bak ya. Alves. Berisha. İrfan. Crespo.
Ben bir an gol oldu sandım ama kaleci çıkardı.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 34 numara Doğucan Haspolat.
Haydi.
Giren oyuncu 8 numara Dorukhan Toköz.
Ulan şansa bala aldı. Offside.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Di Maria girsin.
Çıkan oyuncu 99 numara Emre Mor. Oyuna giren 13 numara Angel Di Maria.
Di Maria şimdi. Di Maria. Berisha. Moukoko 2-0. İşte gol geldi be.
Fenerbahçe'nin golü.
O da 22 maçta 15 gol bu sezon. Gayet takıma katkı sağlamayı başardı. Kadewere. Arao izin vermedi. Berisha. İsmail'e bak ya. Di Maria. Vallahi güvendim, vurdum. Kötü vurdu. Şimdi Kadewere. Harika döndü Moukoko. Harika da hızlandı. Çok güzel paslaştılar orada. Moukoko.
Di Maria. Moukoko'ya doğru. Borges. Vuracaktım. Maç bitti. 2-0 kazanıyoruz bu önemli karşılaşmayı arkadaşlar. Şampiyon olmamıza rağmen tabii ki de bırakmıyoruz mücadeleyi. Evet, sunucudan veri alınıyor.
Some questions regarding the match.
Hadi ya. Bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Kimse bizi durduramaz.
Thank you for your time.
Evet arkadaşlar. Manchester United'la yarı final mücadelesine çıkacağız. Bir sonraki maç. Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.